Sebze ve meyveler tarladan raflara gelirken çeşitli sebeplerden bozulabiliyor. İşte bu bozulmanın ve kaybın önüne geçmek için yeni bir proje geliştirildi. Tarım sektörüne yeni bir soluk getirmesi planlanan projenin 2 yılda tamamlanması bekleniyor.
Ülkemizde ise rakamsal olarak 26 milyon ton kadar gıda bozulmakta, çürümekte, son tüketiciye ulaşana kadar hasar görmekte.
O hasarı önlemek için kollar sıvandı. Yaklaşık 26 milyon ton yaş meyve ve sebze kaybının önüne geçilecek.
Yaş sebze ve meyvelerin raf ömürlerinin uzatılması, çürümelerinin engellenmesi, çöpe atılmalarının engellenmesi için üniversitemizin öncülüğünde bir proje başlatılmış oldu.
Projeye Tarım Bakanlığı destek verdi. Salgın boyunca el ve cilt dezenfektanı olarak kullanılan kimyasal madde içermeyen yeni bir ürünün tarımda kullanımı test edilecek.
Bu proje ile hipokloröz asidin ilk defa sahada gerçek ölçekte denemelerini yapacağız. Çeşitli veri kaydedicilerle lojistik ağ boyunca izleme çalışmalarına devam edeceğiz.
Proje tamamlandığında pestisit adı verilen bakteri, virüs ve haşerelerin zararlı etkilerini ortadan kaldırmak için kullanılan kimyasalların kullanımına gerek kalmayacak.
Bu proje hayata geçirildiğinde gıdanın bozulmasını bir gün bile geciktirmemiz bize hem ekonomik bir kazanç sağlayacak hem de bu projeyle Türkiye'de tarım sektörüne yeni bir soluk getireceğiz.
Projenin 2 yıl içinde tamamlanması bekleniyor.